Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereden böyle?
Çaka nedir o?
Kakan mı? Ne kakanı? Yaklaş.
Löbiye.
Löbiye. <laughs> Löbiye fasulye. Ha?
Oğlum şehirde fazla.
Burada löbiye mi?
<laughs> Löbiye.
<laughs>
Ben dün yani az daha sana diyecektim ki Mehmet'in arabasını size dedim ki oraya gidelim daha konuşak baştan haberim olmadı.
Ha. Ha.
Ben oraya gidemem diyecektim. Gidelim daha ikindi vakti kardeşim söyledi ki gitme. 8'de açacak.
Evet.
Yine de biz gideceğiz gez oralara. Hem her tarafından konuşuyoruz.
<laughs>
Hem de gezersin şeyden bir kara ağaçların kokusunu alır.
Gideceğim canım.
Kaçağın derece.
Yatağa kadar gideceğim.
Ya hani
Bugün giderdi Mehmet Yaşar telefon konuşmaya herhalde ki.
He? Yok. Ha, dün gidiyordu.
Bugün de gitti. Neyse.
Kim o?
Mehmet Yaşar ama.
Ha, dün gidiyordu dedim bekle beraber gidelim. Beraber gidelim dedim. O da sonra batın aşağıda Sevret çalışıyor. Onun yanında kaldım sen git dedim. Biraz da hazırlık yaptım yani.
Eşeğini al. <laughs> Sıcak kızdı diye ya.
Ha.
git de yine konuş da benden de selam söyle.
Allah aleykümselam.
Hele Bedri orada da de ki bak tez tez kız akşam tembihledim ki Emel yarın git.
Yok, Bedriye yalnız bırakmaz onu.
Yok bırakmaz. Kalkana kadar bırak.
Evet.
Onun kızları iri diyor.
Evet, evet. Evet.
Çocuk okula gitse de ki o çocuklar idare eder.
Evet.
Ayşe gider.
Cemal konuş diyorsa bak böyle sessiz derler sonra.
Ayşe'nin de okula giden yok.
<laughs>
<laughs>
Şöyle zamanında geldin ama nerede?
Ne? Yok.
Yaylandı yolunu açsak. Söz vermiş Güney'in şef de bugün gelecek ama gelmedi.
Yaylanıyor olacak.
Neyse.
Çıkmıyor mu araba? Çok şey var mı?
Bunlar dolu daha yollar. Ha, bugün yarın gelir. Hava yağmazsa yarın muhakkak gelir.
Hava da biraz şey yaptı ama dün güzeldi ya.
Abi neredesin? Hoş geldin.
İyi sağ olasın, hoş bulduk. Ne var ne?
İyisin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi siz de çok şükür. Çoluk çocuk gelin değil mi?
İyiler, Allah razı olsun. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Fazla görüntülemeyeyim. <laughs> Amcamın kızını fazla görüntülemeyeyim. Seni görün. Gidiyor mu? Tamam mısın?
Bir dakika.
Ha, tamam.
Sabahtan sonra aşağılardayım.
Ha, oğlan da geliyordu. Bu tarafa mı tekrar geri? Oğlana verdim şeyi. Götürdü.
Gördün mü?
Ha.
Yaptın mı?
Ya iki tane şey deldi.
Ha.
Yapıldı yani. Ha.
Gel canım.